Problem, problem, problem. Bana ne? Sen zaten farkına varsan milyon tane problemin var ya. Öyle değil mi Raşit abi? Daha farkında değilsin. Söylüyoruz da daha farkında değilsiniz. E şimdi sabaha kadar onları mı konuşalım abi? Bana ne ya senin problemlerinden? Hayır abi, 3 saat 10 dakika sürmüş ya. 3 saat.
Arkadaşım senin işin gücün yok mu ya? Kendi işine baksana.
3 saat 10 dakika sürmüş abi.
Sen Raşit abini kurtarmaya çalış, boş ver.
Bak ya boş ver ya.
Sen boş ver insanları.
İşte bak bir de böyle insanlar var mesela, muhatap olmuyorsun
Sen kankanı mı kurtaracaksın, yengeni mi
Sen insanları boş ver.
ama kendini böyle şey yapıyor.
kurtaracaksın?
Zıp zıp.
Adam uyandığı gibi konuşuyor ya burada. Arkadaşım işin gücün yok mu senin ya?
Kankanı mı kurtaracaksın, yengeni mi?
Tabii siz uyanmadan konuşuyorsunuz.
Senin işin gücün yok mu ya?
Halen daha da ayakta uyuyorsunuz be. Bak bak bak.
Yo, bunu hazmedemedi şu anda.
Bak.
O yüzden konuşuyor, daha çok konuşur. Semih abisi erken uyandı, ondan önce uyandı.
Bak bunlar zıp abi.
Hazmedemedi arkadaş.
Ben buldum. Zıp zıp. Zıp zıp abi. Bu ne ya?
Ah.
Ki var.
İsim verdim mi? Ben az önce isim verdim mi Raşit abi?
Murat abi diyorsun.
Hayır, isim verdim. Sen Murat abinin avukatı olamazsın.
Ne konuda?
Çünkü ikiniz de kötüsünüz.
Adamın arkasından konuşamazsın arkadaşım.
Kötü kötünün avukatı olmaz.
Dedikodu yapma sabah sabah.
Bak işte ya. Bak işte ya.
Daha uyuyan insanlar var.
Beni kendine karıştırıyor. Bak işte.
Doğru. Çocuk yüzsüz olduğu için.
Bak bu cırağa bak. Bu konuşabiliyor muydu abi?
Ha?
Buna konuşabilme programı yüklemişler mi?
Şimdi bak dedikodu yapıyorsunuz diyor.
Adamlar uyandığı gibi dedikodu yapıyor ya.
Ya dedikodu ne? Yüzüme karşı konuşamıyorsun. Sen buradasın diyorsa demek ki yüzsüz.
Adamlar uyandığı gibi arkadan konuşuyor. Hadi bu konuşuyor, siz de dinliyorsunuz ya. İnsan der ki arkadaşım ne diyorsun, ne yapıyorsun sabah sabah?
Bak işte bak. Ya var ya bu çocuk var ya. Bu çocuk gerçekten de türünün son örneği ha.
Ben sizi de çözemedim. Ben sizi de çözemedim.
Bu çocuk türünün son örneği.
Çocuğun kafasına oksijen gitmemiş ya ondan.
Yok ya, bir tane daha eşi benzeri yok bu çocuğun.
Sen bizim meselelerimizi boş ver.
Türünün son örneği.
Sen Raşit abini kurtarmaya çalış.
Ya sen zaten işte onu diyorum. Benim yanımda konuşma işte onu diyorum.
Sen Raşit abini kurtarmaya çalış.
Bak aynı kanıdayız. İşte bak çocuk ne konuştuğunu bilmiyor. Diyorum ki bana ne senin meselelerinden diyorum ya.
Siz kendi halinize yanın arkadaşlar. Siz kendi halinize yanın arkadaşlar.
Yürüyün gidin. Hangarın dışında, oylamanın dışında halledin ya.
Kalkmış burada konuşuyor.
Boş ya, çocuk ne konuştuğunu bilmiyor.
Adam yeni kalkmış.
Gerçekten ne konuştuğunu bilmiyor.
Rüyasında mı diyor, ne yapıyor anlamadım ki.
Bak gerçekten ne konuştuğunu bilmiyor abi. Bak diyorum ki sizin iç meseleleriniz,
Ne yaptığını bilmiyor ki.
Murat abi yok burada.
aile problemleriniz beni ilgilendirmiyor diyorum.
Murat abinin arkasından konuşuyor.
Halen daha bu.
Bak ilgilendirdiği için konuşuyorsun zaten.
Ve ben bu çocuğu hiç muhatap almıyorum. Bu çocuk benimle muhatap olabilmek için kendini yırtıyor abi.
İlgilendirdiği için zaten şey yapıyorsun. Ya sen benim dengim misin arkadaşım ya?
Bak. Sen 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 bak sen
Gelmiş sonradan elenmiş gitmiş yine gelmiş hala konuşuyor ya.
sen
İnsan biraz utanır değil mi?
abi bu nasıl konuşuyor mesela? Nasıl konuşabiliyor bu?
Der ki bu çocuk
Konuşamıyor ki.
Bak bu nasıl konuşabiliyor abi?
270 gündür burada. Şu çocukla konuşurken bir
Konuşamıyor ki.
Görüyorsun değil mi?
kelimelerimizi tartalım, düşünelim.
Şu çocukla konuşurken bir çocukla konuşurken bir
İnsanın tartması lazım, düşünmesi lazım. Adam kalkmış, karalamaya kalkmış ya.
adam kalkmış, adam kalkmış.
Kafasına oksijen gitmiyor bu.
Sen sabah kalkanlara hakaret mi ediyorsun?
Yok provokasyon işlerine sen bakıyorsun.
Bak.
Ya ben hayatımda bu tarz bak.
Tabii burada kimse yokken konuşuyor.
Ya.
Kimse yokken konuşuyor.
<laughs> Rezil.
Ben odaya girdim.
Yürü.
Ben odaya girdim.
<laughs>
Hemen volümü indirdi.
Kalk git ya.
Kimse yok ya. Evet haklısın.
Hemen volümü indirdi.
Haklısın. Seni birinden saymıyoruz.
Ben yokken sen burada konuş.
Senin varlığınla yokluğun bizim için fark etmiyor.
Tabii sana Noyan biat eder. Her zaman yaptığı iş. Adam yeni kalkmış. Anlatıyor. Başta Noyan da dinliyor.
Duydun mu abi?
Kimse yokken ben gelince hemen ses kesiyor.
Diyor ki tabii burada kimse yok ya. Abi evet haklı çocuk.
Hemen ses kesiyor.
Bak haklı çocuk. Çünkü biz onu varmış gibi görmüyoruz.
Hemen ses kesiyor.
Yok çünkü.
Burada kimse yok. Ne Semih ne Murat abi ne ben.
Adam buhar abi buhar. Bak diyor ki ne ben çocuk burada ama yok.
Hiçbirimiz yokuz. Konuşuyor. Ama ben geldiğim gibi Noyan kaçtı gitti.
Bak. Bak.
Sen hemen konuyu değiştirdin.
<laughs> Abi böyle bir şey yok ya.
Bak hareketlere bak ya.
Ya bu çocuk nerede yaşıyor abi?
Hareketlere bak ya. Hareketlere bak ya. Sen Raşit abini kurtar.
Çocuk 2 saattir burada. Bak.
Sen Raşit abini kurtar. Onu da ben kurtarmayayım.
He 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 he
Onu da ben kurtarmayayım. Siz şaka gibisiniz ya.
he
Adamların işi gücü yok. Sabah sabah uyanmışlar.
he he he
Dedikodu. Her zaman yaptıkları iş.
he he.
Karar verdiniz mi kimi kurtaracaksınız?
Ya buna ne ya?
Seni de kurtarabiliriz.
Pınar'ı mı? Kurretülayn'ı mı?
Bunun fikri kim ya?
Meral'i mi?
Halini acıyıp seni de kurtarabiliriz.
Bunun fikri kim ya? Bak bunun fikri kim ya?
Kurretülayn'ı mı? Meral'i mi?
Ha şimdi gönderemeyeceklerini bildikleri için geri vites mi?
Tabii.
Abi tipe bak Allah'ını seversen.
Raşit seni potadan alırım.
Tipsiz ya.
Seni sana bırakmam.
Bak.
Bu kelimeyi düşün.
Bu ne abi ya?
Bu kelimeyi düşün.
Seni potadan alırım, seni sana bırakmam. Ya arkadaşım yürüyün gidin.
Bu kelimeyi düşün.
Cahil diyoruz, boşa
Allah'ını severseniz ya.
Bu kelimeyi
demiyoruz işte.
Bu programı izleyenleri düşünün ya.
düşün.
Cahil diyoruz.
Kalırsan senin için daha kötü.
Yürüyün ya. Bu nasıl bir laftı abi?
Cahil, cahilin önde gideni.
Kalırsan senin için daha kötü. <laughs> Daha imaları anlamıyorsunuz.
Abi ne diyor az önce? Diyor ki ben nasıl içeri girdiysem benim girişimle Noyan kaçtı gibi.
Daha imaları anlamıyorsunuz. Adam sonradan geliyor, eleniyor gidiyor. Geliyor hala konuşuyor ya.
Bak.
Hangi yüzle konuşuyorsun arkadaşım?
Bak abi. Bak görüyorsun.
Darma duman olmuşsun ya. Darma duman olmuşsun.
Bunu burada adamdan saymadık ya, ondan şimdi zoruna
Ben hayatımda ben
Hala hangi yüzle
gitti.
sana bir şey söyleyeyim mi abi?
konuşuyorsun ya?
İlkokulda ne şey yapıyorlardı aşısı? Bu çocuğa bu yarışmaya gelmeden önce özgüven aşısı yapmışlar. Bak inan öyle abi. Çünkü bu çocuk normal değil. Farkında olmadan gibi özgüven. Konuşuyor böyle yapıyor. Bak az önce girdi içeri çocuk 2 saat burada böyle. Yani ama diyor bak ben nasıl içeri girdiysem diyor Noyan kaçtı. Yani bilemiyorum. Noyan 2 saattir burada ya.
E böyle sen de sustun.
Bak Noyan 2 saattir burada.
Sen de konuyu değiştirdin. Ne oldu arkadaşım?
Ya ben bu çocuk gibi adam görmedim ya.
Adam kavgaya uyanıyor ya. Adam kavgada besleniyor.
Bak abi ben bak.
Raşit Bey ne anlatıyorsun desenize şuna ya benim gibi. Oturmuşsunuz oraya, işiniz gücünüz yok. O da oradan dinliyor ya.
Ya var ya bu çocuk. Ya bu çocuk tontiş ya.
Şaka gibisiniz ya. Var ya.
İnan bu çocuk tontiş.
Üçü buraya oturmuş.
İnan bu çocuk tontiş. Bak bak nasıl kızardı yine.
Murat abinin dedikodusunu yapıyor.
Bak. Dur. Dur.
Murat abinin dedikodusunu
Kalkma sakın.
Siz şaka gibisiniz ya.
sabaha kadar siz yaptınız yürüyerek.
Kalkma sakın.
Vallahi siz şaka gibisiniz ya.
Murat abinin dedikodusunu siz yaptınız.
İşiniz gücünüz yok.
Meral'e yap.
Kalkma sakın.
Adam ama kavgaya
Kalkma.
Bilmiyor muyuz?
uyanıyor.
Murat abinin dedikodusu
Kalkma.
Adam kavgaya uyanıyor.
yapmadık de.
Kardeşim bağırma.
Yapmadık de.
Kalkma.
Efendi ol.
Yapmadık de.
Arkadaşım gider misin? Hadi yürü. Hadi.
Sabaha kadar Murat'ın dedikodusunu
Hadi yürü.
Efendi ol.
yapmadık de.
Siz yapıyorsunuz ya.
Yapmadık.
Kaldır başını.
Burada siz şu an dedikodu
Diyem.
Tamam yapmadık de.
yapıyordunuz. Ben geldim dedikodu yapıyorduk.
Kaldır başını.
Biz
Sus.
Siz dedikodu
Murat
Abi o
yapıyordunuz.
uyurken sabaha kadar
sorulara cevap
Dedikodu
Aslanlı
vermez.
yapıyordunuz.
yolda Semih'le beraber Murat'ın dedikodusunu yapmadık de.
Hadi yürü. Hadi. Hadi çekil. Hadi lensi sokarım bak, hadi çekil.
Hadi.
Hadi çekil.
O sorulara cevap vermez abi.
Hadi arkadaşım. Hadi. Bu kadar mı bana hayransın ya?
Onda o
He?
Abi şuraya bak.
program yüklü değil.
Çıkınca arkadaşlarına mı göstereceksin?
O programı yüklememişler onu.
Altar Gültekin benim arkadaşım. Çeker misin arkadaşım? Çeker misin? Çekilir misin?
Bak dokunma ona.
Hadi çekilir misin?
Şşt, bak.
Çekil. Hadi.
Bak vuruyorsun.
Hadi çekilir misin?
Altar bak objektifi ittin.
Benim gözüme falan sokamazsın.
Burada gözün yok.
Hakkımdır.
Bak Altar objektifi ittin.
Hakkımdır hiç. Hiç beni rahatsız edemezsin. Bir daha gelirsen bir daha iterim.
Bak Altar objektifi ittin.
Bir daha gelirsen bir daha iterim.
Altar buradasın. Bak Altar objektifi itti.
Bir daha gelirsen bir daha iterim.
Eyvallah. Bak unutma bunu. Abi şahitsin.
Arkadaşım benimle yakın temasa giremezsiniz.
Abi şahitsin.
Herkes haddini bilecek.
Aynen.
Herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek.
Oradan bir gülümse çocuk.
Kimsenin dibime giremez arkadaşlar.
Sen niye insanların dibine giriyorsun?
Sen giriyorsun.
Sonra da papara yiyorsun.
Sen giriyorsun. Senin buradaki işin ne? Hadi açıkla bakalım. Senin dibimdeki işin ne arkadaşım?
Bak çekiyorum ya.
Geliyorsun dibime buraya.
Olay var. Sabah sabah maydanoz olayı.
Gidersin oradan çekersin. Gidersin oradan çekersin. Senin kimseye rahatsız etme hakkın yok.
Dön dön dön. Bir son fotoğraf alacağım.
Kimseyi rahatsız edemezsin.
Dön. Dön. Neyse başı önde alırım.
Adamların üçü de burada oturmuş dedikodu yapıyor ya.
Şöyle bir
Siz şaka
Sabaha kadar Murat abinin dedikodusunu
arkadan
gibisiniz ya.
yaptın. O ne olacak ya?
fotoğraf. Tamam.
Siz şaka gibisiniz ya.
Sabaha kadar Semih'le Murat abinin
Abi boş. Objektifi itiyor abi.
Siz şaka gibisiniz.
dedikodusunu yaptın.
Abi objektifi itiyor ya.
Bahadır, kimsenin dibine girmeyeceksin.
Abi objektifi itiyor ya.
Kimsenin dibinde bağırmayacaksın.
Objektifi itmek demek ne demek ya?
Kimsenin dibinde bağırmayacaksın.
Sabaha kadar Semih'le Murat abisinin dedikodusunu yaptın.
Bak. Objektifi itmek demek ne demek abi? Objektifi itiyor ya. Sonra da kendine saygılıyım diyor.
Adam yoktu. Niye arkasından konuştunuz?
Seni itmediğime dua et ya.
Ya ne saygısı ya?
Adamın niye
Seni itmediğime dua et.
Sen öyle bir şey yapamazsın.
arkasından konuştunuz?
Sen öyle bir şey yapamazsın.
Seni itmediğime dua et.
Çocuk.
Sen bir daha gir bakayım benim dibime. Hadi gir bakayım.
Çocuk öyle bir şey yapamazsın.
Sen benim özel alanıma gir.
Öyle bir şey yapamazsın.
Objektife bakalım. İçine çiçek ekiyor muyum ekmiyor muyum?
Özel alanım.
Hadi bakalım.
Abi özel alanım. Yahu 9 kişiyle yaşıyorsun.
Hadi bakalım. Senin objektifinin içine çiçek ekiyor muyum ekmiyor muyum?
Ne özel alanım ya? Bak.
Hadi bakalım.
Bak bak bak.
Bak bak bak.
Güvercin.
Abi bak bak.
Ha?
Nereden
Güvercin.
Bak abi bak.
gidiyor?
Bak.
Bilmiyorum ya. 3 M'den almışlar.
Bak görüyorsun değil mi bak?
Güvercin. Yeni naz mı geldi?
Bak.
Dün elemede
Bahadır abi.
Abi sen.
takla atıyordun.
Bahadır abi adamlık satıyor musun abi?
Ha? Dün elemede takla atıyordun.
Kardeşim adamlık
Ha?
Altar'a lazım da.
adamlık Altar'ın istediği adamlık otunu patlıcangillerden Avrupa'dan sipariş verdik.
Ben sizin için adamlık alabilirim arkadaşlar.
Adam otu gelecek ama bu adam otu yese de bundan adam olmaz. Bundan adam madam olmaz abi. Bak söylüyorum abi, bundan adam madam olmaz.
Serkan sen de kaç yaşında adamsın? Orada işin ne?
Bu bitmiş abi.
Ha?
Bundan adam madam olmaz.
He? Orada işin ne? Kaç yaşında adamsın?
Bak bundan adam madam olmaz.
Sabaha kadar Murat abisinin dedikodusunu yaptılar.
Tabii ya abi, bana ne sizin
Bak hemen
Semih'le.
problemlerinizden ya.
adamlığa giriyor bak. Sizin zihniyetiniz nasıl bir zihniyet ya?
Bana ne sizin problem. Bana ne senin problemlerinden ya.
Siz konuşamıyorsunuz arkadaşım. Sizinle
Şimdi burada diyor ya
Ben umursamıyorum.
konuşulmuyor. Adam hemen hakaret ediyor ya.
Murat yok, Semih yok, arkadan konuşuyorsunuz diyorsunuz ya.
Diyor adamlığa şey laf ediyor ya.
Diyor ya sabaha kadar Murat
Adamla şey.
Çok ayıp ama.
abisinin arkasından konuştun.
Evet abi.
Çok ayıp.
Hadi konuşmadım desin.
Abi neler neler ya.
Arkadaşlar çok ayıp. Bakın adamlığa falan girmeyin.
Abi neler neler birbirlerinin
Hadi
Borçlu
arkasından.
konuşmadım desin.
Abi birbirlerinin arkasından laf ediyorlar.
çıkarsınız bakın. Adamlık muhabbetine girmeyin, borçlu çıkarsınız arkadaşlar.
Bana ne arkadaşım sizin sorunlarınızdan ya.
Zaten bir iddianız yok, borçlu çıkarsınız, ben size söyleyeyim.
Ben oylamada kesinlikle ve kesinlikle burada oylamayı kime atıyorsan oyu at ve git.
Sen konuştuklarını hatırlıyorsun değil mi? Bahadır.
Bana ne kardeşim ya.
Konuştuklarını hatırlıyorsun değil mi?
Bak burada görüyorsun değil mi?
Aynen.
Abi ben Murat abi bu, Murat abi şu, Altar işte adam değil, bu. Bana ne kardeşim ya?
Altar adammış veya değilmiş. Bana ne Murat abiyi seviyorsun veya sevmiyorsun.
Arkadaşım adamlığa niye giriyorsun?
Ya bu adamlar var ya abi.
Sizinle hiçbir şey konuşulmuyor.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Sizi saygıya davet ediyorum arkadaşlar.
Bak böyle bir şey görmedim abi.
Sen çıkınca şeyi izledin mi? Tuncay'ın yabancıyı yazalım dediğine.
Bak ne alaka ya?
İzlemişsindir değil mi?
Ne alaka ya? Abi görüyorsun değil mi?
İzlemişsindir değil mi? İzlemişsindir değil mi?
Köşeye sıkıştı.
Ha?
Bak ne alaka ya?
Arkadaşım herkese peşkeş çekme.
İyi de izlemiştim.
Bak ne alaka ya?
Herkese peşkeş çekme.
Seni bataklıktan çıkardıklarından.
Bak siz dersiniz.
Hayır.
Ben elle tutulan güncel konulardan bahsederim.
Ben çıkınca Murat abinin Altar Buket'in erkek versiyonunu dinledim.
Aramızdaki fark bu. Aramızdaki fark bu.
İzledim.
Siz hakaret edersiniz.
Abi Buket'in erkek versiyonu diyor.
Ben gerçek olaylardan bahsederim.
O halen daha yüzüne bakıyor.
Nasıl Tuncay yabancıyı yazalım dedi.
Buket bundan daha böyle.
Aynen.
Ben gerçek olaylardan
Buket bundan
Aynen aynen aynen.
bahsederim.
daha böyle.
Siz anca havadan civadan bahsedersiniz.
Yok ya abi bunda öyle bir şey yok. Abi ne diyor ya? Diyor ki Buket'in erkek versiyonu diyor. Üstüne de geliyor Meral burada buna başka bir şeyler söylüyor ya.
İzledim kardeşim, ben ne yapayım? Ben izledim yani. Çıktığı zaman kendi de izleyecek. Ben ne yapayım?
Serkan sen kendi haline yan ya.
Bak.
Oylarını kaptırıyorsun hala farkında değilsin ha.
Ben ne oyları kaptırıyorum? Sen rahat olsana ya.
Sen kendi haline yan Serkan.
Sen rahat ol.
Aç gözünü aç.
Hadi hadi.
Aç gözünü Serkan.
Semih ağzıyla konuşma bana. Copy paste.
Aç gözünü.
Sen
Bak.
Herkes görüyor bunu. Aç gözünü.
bildiğin copy paste oldun evlat.
Aç gözünü.
Abi şey var mı?
Ha?
Tuncay da kaptırıyor.
He atalım ya, ben onu
Bunlar bir dümen
Tuncay da kaptırıyor.
doluydum.
tutturmuşlar. Yok oyunu
Makine boş mu şimdi?
Dur bakayım ben.
kaptırıyorsun, yok buyunu kaptırıyorsun. Senin nereni kaptırdığın ortada.
Acil hemen atalım onu.
Kolunu kaptırmışsın, gidiyor yavaş yavaş.
Pardon.
Yani siz gerçekten çok saygısızsınız.
Abi değil. Saygısız olan sensin evlat.
Sizinle normal konuşulmuyor.
Evlat, saygısız olan sensin.
Adamlar hemen adamlığa dem vuruyor. Farklı lafları ediyor.
Evlat, saygısız olan sensin. Saygıdan bahsedeceksen abinin karşısında adam gibi oturup kalkacaksın.
Gerçekten Serkan, ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını
Sen saygıdan dem vurmak istiyorsan abilerinin karşısında adam gibi oturup kalkacaksın.
severim Serkan. Ahlaklısını severim. Ahlaklısını severim.
Karşımda bundan sonra mum gibi olacaksın. Anladın mı?
Sen not muhabbetlerine girdin.
Bıcırık. Hadi hadi. Hadi bakayım bıcırık.
İddialara girdin. Hala hangi yüzle konuşuyorsun?
Karşımda mum gibi olacaksın dedim sana.
İddiaya girdin diyor. İddiaya girdiğini hala daha söylüyor.
Hala hangi yüzle
Bu
Söylesin.
konuşuyorsun?
adam varsayımlar üzerinden çok çirkin bir iftira atıyor sana.
Not varsayım mı?
Onun da yargıda hesabını verir abisi.
Not varsayım mı?
Bak iddiaya girdin diyorsun Altar.
Evet girdi.
Onun da abisi.
Altar bunlar hep kayıtta, rahat ol.
Girdi.
Onun
Noyan Bahadır'la ceket için iddiaya girdi.
İddiaya girdin diyorsun.
da yargıda hesabını
Altar.
Bahadır'la ceket için iddiaya girdi.
verirsin
Hadi
Altar.
bıcırık.
inkar etsin.
Altar kıvırma Altar.
Onun da hesabını verirsin. Kıvırma, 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 kıvırma.
Bahadır'la ceket için iddiaya girdi. Hadi bakalım.
Kıvırıyor, kıvırıyor, kıvırıyor.
Onun da vereceksin cevabını.
Ne oldu? Ne oldu?
Onun da cevabını verirsin bıcırık.
Ne oldu?
Ama abilerinin karşısında mum gibi olacaksın.
Ha öbür iddia meselesinde Pınar söylüyor. Pınar söylüyor. Pınar söylüyor. Öbür iddia meselesinde Pınar söylüyor.
Pınar'a niye sıçradın şimdi çocuk? Pınar'a niye sıçradın?
Diyor ki hamburgercinin orada diyor.
Abi bu çocuk
Sıkıştın mı çocuk?
Tuncay bana söyledi diyor.
sıkıştı mı kıvırıyor ya bak.
Ya işte bunların ama klasik şey bu.
Meral'in haklı olduğu tek nokta bu galiba.
Tabii sıkıştıkları zaman kıvırıyorlar, evet.
Noyan Serkan gelmeden önce diyor ki Serkan'ın benim bedenimi çiğnemesi lazım diyor.
Evet.
Beni çiğnemesi
Ya bak.
Evet.
lazım diyor.
Evet.
Şimdiki halinize bakın be. Biraz lafının arkasında dur.
Serkan bunları izlemedi mi? Biz konuşmadık
Ben
Biraz lafının arkasında
mı?
bunların hepsini izledim.
dur. Serkan, Pınar sana ne dedi?
Bak şimdi bak çocuk. Ben bunların hepsini izledim.
Haftada bir gün lafının arkasında dur dedi.
Serkan bunları
Bu çocuğun suratına da
Bir kere de lafının arkasında dur
izlemedi mi?
söyledim.
dedi.
Abi bunlar farkında değil ki.
Ama farkında değil çünkü bu çocuk.
Biz iki medeni insan gibi konuşup çözebiliyoruz.
Ya bırak ya Noyan ya, biat etmeye gelmişsin buraya.
Sen biat etmeye gelmişsin diyor.
Kapı bile senden eski ya.
270 gündür sen Semih'in elini öpe öpe gelmedin mi buraya?
Kapıya biraz saygın olsun ya. Kapıya biraz saygın olsun ya.
Öpseyi.
Semih'in elini öpe öpe gelmedin mi?
Öpseyi.
Bunu herkes
Kapıya biraz saygın olsun.
Öpseyi.
biliyor.
Arkadaşım.
Öpseyi çocuk.
Semih'in elini öpe geldim be.
Yalan söylüyorsun şu an.
Ne yalan söylüyorum?
Şu an yalan söylüyorsun.
Dışarıdaki Semih'in fanları söylüyor.
Yalan söylüyorsun şu an.
Altar diyor Semih'e yanlış yaparsa diyor biletini keseriz diyor.
İnsanların hakkında konuşma arkadaşım.
Ben
Dediler mi?
İnsanları
bunu duydum.
Ben de gördüm.
karıştırma.
Ben bunu duydum.
Ben de gördüm.
İnsanları karıştırma.
Sen Semih'in elini öpe öpe, uzattığı elini öpe öpe 270 gün gelmiş adamsın.
İnsanları karıştırma.
Ve bununla, ve bununla, ve bununla, ve bu...
Sen bize oy için yalvarmadın mı? Oy için yalvarmadın mı sen bize?
Hayır, hayır, hayır,
Oy için Altar, Semih sizi çok seviyorum ne olur demiyor muydu?
hayır.
Peşimizde koşuyordun be.
Bak yalanlara bak, yalanlara,
Peşim elemede söyledin,
Onları
yalanlara bak.
elemede.
da izledik.
Elemede
Onları
Onları da
söyledin.
da izledik.
izledik.
Sizin Hayrettin'le
<laughs>
Elemede söyledin.
çevirdiğiniz oyunları da izledik.
Elemede söyledin.
Yalancı adamlar.
Sen var ya nasıl bir dönme dolap çıktın ya.
Yalancı adamlar.
Ama bu herhalde küçükken çok fazla Luna Park'a götürmemişler.
Çok yalancılar abi. Çok yalancılar.
Hep onun hevesiyle böyle dönme dolap işlerine sarmış.
Çok yalancılar.
Semih, Noyan demiyor muydu? Altar'la Semih'i çok
Bak sıkıştığı
Çok yalan.
seviyorum.
için Semih'ten destek istiyor.
Abisi kurtar hadi.
Çok seviyorum demiyor muydu?
Abisi git elini uzat da öpsün hadi.
Türkan abla benim için çok değerlisin demiyor muydu?
Çok seviyordu.
Ya
İnsanları sevmek kötü bir şey mi?
2 günlük yalan.
<laughs> Peşimizde koşuyordu ya.
2 günlük yalan.
Çeyreklik.
2 gün.
Bahadır.
İnsanları sevmek kötü bir
Peşimizde
O için,
şey mi?
koşuyordu.
o için, o için.
Bak şimdi.
Değil mi o için?
Burada tutalım diye.
Ya oy verdiniz mi?
Klasik o için.
Sen adam mısın ki beni burada tutacaksın?
Burada tutalım diye. Burada tutalım diye.
O için.
Oy vermediniz.
Altar.
Bak laflara bak.
Ben burada
Altar.
Çok terbiyesizler.
kaldım zaten.
Altar. Şimdi sen mi Semih'i yancın yaptın, hemen Semih'ten dileniyorsun ha
Çok terbiyesizler. Çok
Abi
laf?
terbiyesizler.
sürekli birbirlerine bak.
Ya bıraksınlar bu işleri ya.
Gerçekten çok terbiyesizler.
El öptürüyorlar, biat ediyorlar.
Hani sen dokunulmazdın çocuk? Ne oldu?
Sizinle muhatap olmam.
Hemen sıkışınca Semih o öyle değil miydi ama?
Semih! Semih! Öyle değil miydi?
Hatırlamıyor musun?
Öyle değil miydi?
E bunu diyorsun Serkan, Noyan,
Hatırlamıyor musun ya?
Öyle değil miydi?
Raşit, Bahadır dördünüz birbirinize pas atıp üstüme geliyorsunuz.
Öyle değil miydi?
Siz benimle aşık atabilir misiniz ya?
Ben senin ne üstüne geleceğim? Ben kenardan bakıyorum, izliyorum sizi.
Sen hangi yüzle konuşuyorsun ya?
Ya yürü git. Sen var ya, sen var ya, hakikaten dokunulmazlığı bile hak etmiyorsun ya.
Sen hangi yüzle konuşuyorsun Serkan? Hangi yüzle konuşuyorsun? Hangi yüzle konuşuyorsun ya?
Hakikaten hak etmiyorsun ya. Sen hiçbir şey hak etmiyorsun ya.
Sen hangi yüzle konuşuyorsun ya?
Ütopya ne buraya ne dokunulmaz ne de dışarıdaki insanların emeğini hak etmiyorsun.
Sen kan kardeşinin arkasından iş çevirdin. Kan kardeşinin arkasından iş çevirdin.
Sen var ya hakikaten hiçbir işe yaramayan boş bir...
Ayıp ayıp. Kan kardeşinin arkasından iş çevirdin.
Çok komiksin ha sen.
20 kilo sen niye verdin?
<laughs> Ya sen var ya.
20 kilo neden verdin? 20 kilo sen niye verdin Serkan? Kan kardeşinin arkasından iş çevirdin.
Definasyona girdi, sen bilmezsin.
Hiçbir şekilde konuşamazsın. Senin bize bakacak yüzün yok.
Sırtından vurdum.
Bak senin ne kadar cahil olduğun evladım, senin ne kadar cahil olduğun ortada.
Senin bize bakacak yüzün yok. Giderken yere bakıyordun ya, yine yere bakacaksın Serkan. Yine eğleneceksin, yine yere bakarak gideceksin.
Bir insan bak, bir insan 20 kilo verse ölür.
Hangi yüzle sen burada konuşuyorsun?
Ölür ya. Hemen internetten arayın.
Bu iddia meseleleri, notlaşma meseleleri, Pınar'ın sana
Semih şu anda 20 kilo verse ölür ya. Bildiğin zafiyetli
Beni
dediklerini biliyoruz Serkan.
ölür.
karıştırma.
Pınar'ın sana dediklerini biliyoruz Serkan.
Anladın mı? Ölür.
Bir kere de lafının arkasında ol.
Ölür.
Ya siz kendi sorunlarınızı çözün ilk önce ya.
Hanımefendiler için iddialaşma.
Kendi sorunlarınızı.
Kan kardeşinin arkasından notlaşma.
Ben öyle bir şey yapmadım. Sen de bunun çanakçısı olduğun için,
Bunu söyleyen Pınar, bunu söyleyen Meral. Senin en yakınındaki iki insan söylüyor bunu Serkan.
bunun çanakçısı olduğun için evlat, bunun çanakçısı olduğun için yargıya cevabını vereceksin.
Sen hala hangi yüzle konuşuyorsun? Hala hangi yüzle konuşuyorsun Serkan?
Gittiğin zaman sana da sarı bir tane zarf geldiği zaman bakalım sana neler oluyor.
Hangi yüzle konuşuyorsun Serkan? Hangi yüzle konuşuyorsun?
Böyle olacak mısın?
Hangi yüzle?
Ben ne demiştim ya? Ne demiştim hatırlamıyorum. Ne demiştim?
Hangi yüzle konuşuyorsun?
Ben masumum.
Farkındaysan Altar eledi seni değil mi?
Ben masumum. Hayır, ben hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum ya, hatırlamıyorum.
Gerçekten ben
Bilmiyorum.
Hala anlamadı ki bana karşı elendi hala konuşuyor ya.
hatırlamıyorum. Murat bana yaptırdılar.
Bana karşı elendi hala konuşuyor.
Ben masumum. Bilincimi yitirmiştim.
Altar eledi seni ya. Sen şaka mısın çocuk?
9,5 aydır içerideydim. Hayır olmaz.
Kaç yaşında adam bak haline bak.
Altar eledi seni ya.
Hayır olmaz.
Seni
Kaç yaşında bak.
Görmedim der, bilmiyorum
Altar eledi.
Ha?
der.
Seni Altar eledi.
Bir daha elesin yiyorsa hadi bakayım.
Çıkınca izlemiştir.
Bir daha elesin yiyorsa diyor.
Çıkınca izlemiştir.
Hadi.
Serkan bir de ben elerim. O hoşuna gider mi?
Ha? Sen eleyemezsin yeğen.
Bir tokat da ben vururum sana. <laughs>
Yeğen sen eleyemezsin. Sen ancak kız arkadaşını elersin buradan. Anladın mı?
Serkan bir tokat da ben mi vurayım?
Biz onu gördük.
Ben mi söyleyeceğim?
Şimdi bir daha göreceğiz.
Bir tokat da ben mi vurayım?
Kız arkadaşını nasıl
Abi sıkıştırma Serkan abi.
He?
eleyeceğini bir daha göreceğiz.
Serkan abi sıkıştırma bunu.
Bir tokat.
Sen seçimini yapacaksın.
Bak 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 Emir geldi.
Seçim yapacak.
Sen seçimini yapacaksın.
Bunların hepsi birbirine böyle yapıyor ha. Sus sus sus. Öteki
Tabii tabii.
Sen seçimini yapacaksın çocuk.
diyor sus sus sus. Dün o onu kolundan çekiyor.
Sen
Şimdi
Seçim yapacak şu an.
seçimini yapacaksın.
ona diyor sus diyor.
Göreceğiz bunu şimdi.
Seçim yapacak şu an.
Bunu ibretle izliyor insanlar.
Fazla zorlama.
Ama Noyan zaten herkese biat ediyor.
Bakalım sağdaki mi Semih, soldaki mi Semih?
Herkese biat ediyor.
Altar sen
Sağdaki mi Semih,
Bu
Semih'in elini
Yok yok.
çocuk bana niye
soldaki mi Semih?
öpüyorsun her sabah.
biat ediyor?
Siz Raşit'i mi seçeceksiniz Pınar'ı mı?
Onu göreceğiz. Onu göreceğiz.
Onu merak ediyorum.
Onu göreceğiz.
Raşit'i mi seçiyorsunuz Pınar'ı mı?
Sağdaki mi Semih?
Raşit'i mi seçeceksiniz Pınar'ı mı?
Biz hepsini koruruz.
Sağdaki mi Semih?
Biz hepsini
Sen kimsin
Soldaki mi Semih?
Sen kimsin ya?
sen kendini
20 gün kalmış
Sağdaki mi Semih?
koruruz. Rahat ol.
konuşuyor ya.
Soldaki mi Semih?
<laughs>
Bakalım ne halt
20 günlük bebe.
Sen kimsin mi
yiyeceksin.
Hani
dedin?
20 günlük bebe.
bireysel?
Sen kimsin mi dedin?
Hani bireyseldi?
Sen kimsin dedin?
20 günlük bebe.
Sen kimsin lan?
20 günlük bebesin sen.
20 günlük bebe seni burada dün maskara etti.
20 günlük bebesin.
Maskara, maskara oldun, maskara dün.
20 günlük bebe. 20 günlük bebesin sen ya.
Dün burada maskara oldun.
Sen 20 günlük bebesin.
Maskara oldun, maskara. Maskara oldun.
20 gün kaldın burada.
Maskara oldun.
Reşit oldu, oy da kullanıyor. Oy da kullanıyor elemede, oy da
Altar.
<laughs>
kullanıyor. <laughs>
Aynı Harun'a.
Aynı
Aynı
Hayır, çirkin tarafı
Harun'a.
Harun ya.
ne biliyor musun?
Ya
Harun'un yerini
Dün gece
aynı
doldurmaya gelmiş.
başına nelerin geldiğinin
Harun ya.
<laughs>
daha ikisi de farkında değiller.
Aynı Harun ya.
Sus, söyleme.
Semih, dün 20 günlük bebe seni burada maskara etti.
Aynı Harun ya. Aynı Harun. Aynı Harun'sun sen ya.
Altar, seni harcarım, harcamak
Tam Harun. Tam Harun. Tam Harun.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
istemiyorum. Çabuk bitersin. Çeyreklik.
Harun böyle daha şey yapıyordu
Harun
Çeyrek altın ya.
ondan.
bundan iyi de.
Tabii Harun.
Tabii. Bunun figürasyonu da zayıf. <laughs>
Tabii bunun figürasyonu da zayıf.
Siz
<laughs>
dün gece başınıza ne geldi
Harun daha şeydi böyle hani Harun
Ya
farkında
Harun
değil mi?
değilsiniz.
siz ilk önce bir
oturaklıydı.
Hani Harun kafe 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 tişörtleri giyiyordu bilmem.
Ütopya'nın farkına
Bu geldi dedi ki kafe dedi.
Rozetleri takıyordu, notlaşıyordu falan. Bunda onlar da yok. Hiçbir şey yok bunda.
Geliyorum. Kafeyi ayağa kaldırmaya geldim dedi.
var ya, dünyanın farkında olmayan adamlar.
Helikopteri kaldırıyor bir tek. Bir tek helikopteri yerden kaldırıyor.
Sesiniz çok çıkıyor.
Onu da
Dünyanın
Sesinizi kısın biraz.
Tuncay vermiyor zaten.